Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tatlı tarifim var. Muhallebili şerbetli kadayıflı tatlı. İnanın künefe tadında enfes bir lezzet. Hemen yapım aşamalarına geçelim. İlk olarak şerbetiyle başlayalım. Yalnız burada ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Benim şerbetim şu an kenarda var. Onu israf etmemek adına şerbetimi kullanacağım. Size de aynı ölçülerle hemen eski videomdan bir kesit hazırladım. Şerbet videosunu. iki buçuk su bardağı toz şekerimi tencereye ekliyorum. üç su bardağı da suyumu ekleyip e, hemen karıştıracağım şerbetimi. Birkaç damla limon suyu veya bir parça limon tuzu ekleyip şerbetimize hemen karıştıralım. on dakika yaklaşık bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra e, ocakta hemen kenarına parmağımıza dokunalım. Eğer hafif parmağımızı tabi tencere yakmayacak şekilde yapışıyorsa tamam, e, şerbetimiz olmuş demektir. Hemen altını kapatıyorum. Şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Bu arada hemen muhallebim için iki su bardağı sütümü ekliyorum. Ben e, az ölçülerde yapacağım için e, biraz az e, muhallebi yapacağım. Siz e, yine açıklama kısmını ekleyeceğim malzemeye. Fazla yapacaksınız, ona göre artırabilirsiniz. üç yemek kaşığı irmik, bir yemek kaşığı bu şey pirinç unu, üç yemek kaşığı da toz şekerimi ekleyip tenceremi karıştırıyorum. Muhallebim koyulaşana kadar. Kaynamaya başladığı an muhallebim üç dört dakika kısık ateşte yine karıştırarak hafif irmiklerini de şişene kadar bekleyeceğim. Sonra ocağımı kapatıp kenara soğumaya bırakacağım. yüz gram tereyağımı tavama ekledim. Altını kısık ayarında ocağımın hafif erimesini sağlıyorum. Tereyağım eridiği an hemen ocağımın altını kapatacağım. Bir yandan da üç yüz gram tel kadayıfımı elimle iyicene e, ayırıyorum birbirinden. Taze kadayıf olduğu için haliyle birbirine yapışıyor. Bu işlemi de yapmamız çok önemli. En azından tereyağı birbirine daha güzel işlemiş olacak. Hem elimle ayırırken bir yandan da ufaltmaya da çalışacağım. Ben normalde bu tepside yapacaksam yarım kilogram tel kadayıf kullanıyordum. Fazla da kalın olmasına gerek yok bu tatlınızın. Biraz ince olması lazım. Şimdi hemen e, tereyağımı da ekledim. Fazla kesinlikle kaynar tereyağımı eklemiyorum kadayıfıma. Yoksa direkt haşlanır. O da güzel olmaz tatlıda. Ilık haliyle ekliyorum tereyağımı. Bunu da unutmayalım. Elimle de elimden geldiğince hem ufaltmaya hem de iyice tereyağını birbirine e, karışmasını sağlıyorum. Elimle gördüğünüz gibi biraz ufaltıyorum. Çok da minik yapmayacağım. Bu şekilde bu kadar e, yeterli boyutu.
E, kadayıflarım hazır şu anda. Güveçlerimin ilk alt tabanına kadayıflarımı yerleştiriyorum. E, yarısını bu şekilde güveçlerimin dipleri için ayıracağım. Yarı kalanını da üstlerine kapatmaya ayıracağım. Şu anda e, biraz bardakla iyice güveçlerimin içine kadayıfları bastıracağım ki e, basılı olsun kadayıflarım. Bu işlem çok önemli. Tepside de yaparsanız e, aynı işlemi ya bardakla, ben hani eğer büyük tepsi yapacak olursam e, kare tepsi borcamda, yani dikdörtgen borcamlarla tepsinin üzerine iyicene bastırıyorum. Bu da pratik bir e, bastırma işlemi oluyor. Bu da aklınızda olsun. Tepside yaparsanız siz de o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bastırma işlemi bitti. Muhallebimi dökeceğim. Yalnız biraz muhallebimi tam e, soğutamadım. E, görüyorsunuz tam koyu değil. Çünkü biraz iftara yakın saatte yapıyorum şu anda. O yüzden biraz acele ettim. Bekleme şansım olmadığı için hemen muhallebilerin hepsini e, paylaştırdım. Kaşıkla da güzelce etrafına e, yaydım. Şimdi kalan kadayıflarımı da üzerine kapatıyorum. Tekrar kaşıkla hafif kadayıflarımı bastırıyorum. E, güveçlerimi iyicene e, düzlesin diye üzeri. Ne kadar bastırırsak o kadar iyi. Bu kadayıfların e, bastırılması çok önemli. E, yoksa hemen e, şerbeti yediği zaman kadayıflarımız kabarırlar. Bu da e, tatlımız için e, güzel bir görsel olmaz. Kaşıkla bastırdım. Şimdi tepsiye koyuyorum. yüz seksen derece ayarında fırınımın fansız ayarda pişireceğim. Orta rafında. Evet, kızarana kadar kadayıflarımı pişirdim. Şimdi soğuk şerbetimi yavaş yavaş döküyorum. Bir anda dökmüyorum. Görüyorsunuz, yavaş yavaş e, gezdirerek dökeceğim. Sonra şerbetini çekmesini bekleyeceğim. Dediğim gibi arzuya göre siz e, büyük tepside de yapabilirsiniz. Fırın tepside. Ben e, bu sefer güveçte e, denedim. Bu tatlıyı da biraz ılık yemek çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Kesinlikle e, ılıkken künefe tadında harika bir lezzet oluyor. Ramazan'da denenmesi gereken harika bir lezzet. Evet, e, şu anda hazır tatlarım. Hafif ılık vaziyette fındığını ekledim. Arzuya göre siz fıstık da ekleyebilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.